Şimdilerde yine en çok, en yoğun şekilde konuşulan, tartışılan görüyorsunuz yine laiklik meselesi. Hani leyleğin ömrü neyle geçer siz söyleyin? Laklakla. Bir de liklikle. Laik, lik, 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 yetmiş senedir liklikle geçiyor. Leyleğin ömrü laklakla, Türkiye'nin ömrü laiklikle geçiyor. Ne kadar zavallıdır, ne kadar perişan bir tablodur ya Rabbi. Gazeteleri açıyorsun, laiklik, lik, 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 lik. Aynen leyleğe döndük ya. Profesörü dinliyorsun, laiklik. Başbakanı dinliyorsun, laiklik. Cumhurbaşkanı laiklik. Polis kolejini bitirmiş polis memur olacak, yemin ediyor laiklik. Milletvekili laiklik. Korkunç yani, her tarafta. Ama bunun yanında ne tuhaftır. Laikliğin ne olduğu da açıkça ortaya konmuyor. Herkes kendi bildiğine, kendi bulduğuna, kendi işine geldiğine, kendi keyfine geldiğine göre tarif ediyor. Ya nedir şu laiklik? Şunun ne olduğunu da açıklayın, ne olmadığını da açıklayın. Vallahi yok. E canım laiklik din ve vicdan özgürlüğüdür. Hani biri kalktı bunu söylüyor. Yani herkes dininde, inancında, inandığı gibi yaşamakta, inandığı gibi üstünü başını giymekte, inandığı gibi başını örtmekte serbestlik demektir dese, e peki bu üniversitenin kapısında başını örtmek isteyen kızları ne derse almıyorsun? Oradan da suya düşüyor iş, tarif olmuyor. Herkesin dininde, inancında, giyiminde, kuşamında serbest olmasıdır demekse, niye bu orduda namaz kılan subayları atıyorsun? Niye başını örten kızları üniversiteye almıyorsun? Ha demek laiklik bu demek değil. Olsaydı icabını yapardın. Yok efendim laiklik dinle devletin birbirinden ayrılmasıdır diyor bir, bir sivri zekalı. Çıkıyor, dinle devletin laiklik ayrılmasıdır. E peki Türkiye'de dinle devlet ayrılmış mıdır? Tamam, din devletten ayrılmış ama devlet dinden ayrılmış mı? Yok, devlet dini avucunda tutuyor. İmamı devlet tayin ediyor, müezzini devlet tayin ediyor, Diyanet İşleri Başkanı'nı devlet tayin ediyor. Camileri devlet yönetiyor. Hacca gitmeye kim karar veriyor? Devlet. Ramazan orucunu tutmaya kim karar veriyor? Ha demek ki devlet dine ayrılmamış. Kestiğimiz kurban derilerine kim karışıyor? Neredeyse adamlar derimizi yüzecekler. Hani dinle devletin ayrılmasıdır tarifine de Türkiye uyuyor mu uymuyor mu? Vallahi uymuyor. Peki bu zıkkım ne, bu laiklik ne? Hiç tarifi yok. Körün değneği kime vursa onu, onu basacak yani. Körün değneği, bir kör devenin ayağı. Kasten bunu böyle yapıyorlar. Yani laikliğin ne olduğu, ne olmadığı herhalde bellidir. Kur'an-ı Kerim'e göre ne olduğu bellidir. Hadis-i şerife göre ne olduğu bellidir. Ama bunu bir türlü halka anlatmak istemiyorlar. Açıklamak da istemiyor ne olduğunu veya ne olmadığını. Bir kavgadır gidiyor, bir karamboldur gidiyor, bir kargaşadır gidiyor, bir karmaşadır gidiyor, bir rezalettir gidiyor. Ne olacak bilmiyoruz. Efendiler, <clears throat> biz bu konuları mümkün mertebe kürsüye getirmeye çalıştık. Hem de ne zaman biliyorsunuz? yüz altmış üçüncü madde varken. yüz altmış üçüncü madde diye bir madde vardı. Devletin temel esaslarını dini esaslara uydurmak.
Sebebiyle, cezasıyla ilgili on beş yıl hapis. Yani devletin temel esaslarını, düzenini, nizamını, yapısını dinin esaslarına uydurmaya yönelik konuşma yaptığınız zaman on beş yıl hapis talebiyle kendinizi savcının, mahkemenin ortasında buluyordunuz. İki sene evveline kadar. Bu yüz altmış üçüncü maddeyle biliyorsunuz şahsen ben on üç sene boğuştum. on üç sene. seksenden doksan, yüz altmış üçüncü madde kalkana kalkana, hatta yetmiş dokuzdan yetmiş sekizden başlayan mahkemeler devam etti. on üç sene oluyor. kırk sekiz ayrı mahkemede, kırk sekiz ayrı mahkemede yargılanmışız, sorgulanmışız. dört sene Selimiye kışlasına gittim geldim. Tam dört sene taşındım vallahi ya. Git gel, git gel, git gel her ay, her ay. Ayda bir duruşma, ayda bir duruşma, ayda bir dört sene. Anam ağladı. Ee, devlet güvenlik mahkemelerinde sekiz sene, dokuz sene gittim geldim. Adeta aboneydim oraya. Hatta öyle bir an geldi ki Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin kapısındaki bekçiden başsavcıya kadar tanımayan kalmadı. Oraya girerken herkesin yakasına kimlik ziyaretçi kartı takılır. Benimkine takmazlardı. Sen hocam buranın demirbaşısın derlerdi. Öyle oranın demirbaşı olduk yani. Timurtaş değil demirbaş. Mahkeme demirbaşı. İçeri girerdim, hocam yine mi geldin? Ya siz çağırdınız ben geldim. Ben niye geleyim? Keyfime mi geldim ben buraya? Usandırdılar, canımızdan bizi bezdirdiler vallahi. kırk sekiz mahkeme ya. Birinci ağır ceza, ikinci ağır ceza, üç, dört, beş, altı, yedi, belki on beş olsa devam edecekti yani. Toplam o gün avukat arkadaşlarla hakkımızda açılan davaların bu kırk sekiz mahkemenin iddianamelerine, yani savcının iddianamesine baktık. Hakkımızda istediği hapis cezasının toplamını, kırk sekiz mahkemenin hakkımızda istedikleri hapis yıllarının toplamını çıkarttık. Tam iki yüz otuz sekiz sene tutuyor. Yani Nuh Aleyhisselam gibi olacaksın, yatasın mahkemesi, hapishanesinde yani. Şu rezalete bak ya, ne istiyorsun be adam? Devletin temelini dini esaslara uydurmak. Ya ben daha kendi şahsımı İslam'a uyduramamışım. Koca devleti ben nasıl uyduracağım? Bu kadar korkak adamlar, bu kadar zavallı insanlar, bu kadar sefil kadrolar bunlar ya. Hekimoğlu İsmail diye bir kardeşimiz var. Mahkemede o da çok süründü. Bir gün yine diyor çok şiddetli bir savcı diyor beni sorguya çekti. Sen dedi diyor be herif demiş. Dini, devleti dini esaslara uydurmaya çalışmışsın. Devleti dini temellere dayandırmak için konuşma yapmışsın. Ne demek oluyor? Niçin yaptın? Dedim ki diyor, dedim ki savcı bey insaflı olalım. Biraz gerçeklere uygun konuşalım. Ben daha evimdeki hanımımı ve çocuklarımı dini esaslara uyduramadım ki koca devleti uydurayım. Bu benim işim değil, beni bırak ya, sıkma boğazımı dedim diyor. Ya hakikaten böyle duran, ben, biz bu halimizle nasıl, yani mümkün değil ama efendim dedi savcı ondan sonra dedi ki diyor, ne yapalım kardeşim işte burada yüz altmış üçüncü madde var, mecburen gırtlağını sıkacağım senin de diyor. Ben senin gırtlağını sıkmasam Ankara'dan başkası benim gırtlağımı sıkacak dedi diyor. Buyurun ya, bir oyun değil mi bu? Bir hayal uğruna, bir hiç uğruna senelerce hocaları sürüm sürüm süründürdüler memlekette ya. Ne konuşacaksın şu memlekette ya?